Abin dedi ki arabayı alsın Yıldız dedi. Anlıyorum ki uzak gidecek. Dağa gidecek gene. Yıldız.
Oğlum gözümün önünde sakat kalıyor. 30 yıl üniformasını giydiğim kurumdan bir günde tekme yiyorum.
Beni bu hale getiren adamı aradın mı?
Göreve gidiyorum dedi. Döner dönmez bizi arayacak. Eğer sağ salim dönebilirse.
Şehidimiz var.
Benim kocam şehit, oğlum asker. Hem öyle bir asker ki vücudunda kaç mermi izi var kendi bile bilmiyor.
Tozunu attıracağız her şeyin, tozunu.
Kılıç bir araya geldi ya, şimdi dağlar düşünsün.
Kılıç timi. Kılıç timi. Kılıç timi.
Çünkü biz geride adam bırakmayız.
Hadi biraz yok olalım.
Savaşçı ilk bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.